Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir börek tarifi hazırladım. Hem yapılışı çok kolay hem de çok lezzetli. İsterseniz tarifin yapılışına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı ekliyorum. Üzerine şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı şeker, daha sonra bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Sütü de ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra da bir çay bardağının başı bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı da ekledikten sonra unu ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip hamuru güzelce bir toparlıyorum. Toplamda altı bardak un kullandım arkadaşlar. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. beş buçuk veya altı bardak kullanabilirsiniz. Şöyle hamuru ilk önce spatula ile toparladıktan sonra da elimle güzelce yoğuruyorum. Kalan unu da ekledim şimdi. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yapıyorum. Hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Üzerini kapattıktan sonra mayalanması için bekletiyorum. Hamurum güzel bir şekilde mayalanmış. Elimle şöyle bir toparlayıp havasını alıyorum. Aldıktan sonra tezgahımın üzerine alıp beze yapıyorum. Bezelerimi eşit büyüklükte hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bezelerimi hazırladım. İlk bezenin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Diğer bezelerin üzerini mutlaka kapatalım. Kabuk bağlamaması için. Açarken aksi takdirde zorlanırız. Yine azar azar arada un ekleyerek açıyorum. Bezeyi büyütebildiğimiz kadar e, açalım arkadaşlar. Ne kadar ince açarsak o kadar güzel olur. Yine azar azar un ekleyerek açıyorum. Bu arada tereyağını önceden eritip hazırladım. Erittiğim tereyağından içerisine yeteri miktarda ekliyorum ve fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Açık yer kalmayacak şekilde sürelim.
Böreğimizin ara katlarının tel tel açılması için burası çok önemli bir püf noktası. İsterseniz siz burada tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yine katladığımız yerlere de tereyağı sürelim. Sürdükten sonra bu şekilde katlıyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Hemen bir tane daha hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde açtıktan sonra tereyağını sürüyorum. Kare şeklinde katlıyorum. Katladıktan sonra uygun bir kabın içerisine alıyorum. on on beş dakika buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabının alt gözünde bekletiyorum arkadaşlar. İçindeki tereyağının açma esnasında akmaması için. Beklettikten sonra şimdi çıkardım dolaptan. Çok az bir şekilde un ekleyip elimle şöyle bir bastırıyorum üzerinden. Düzeltmeler yaptıktan sonra oklavam ile açıyorum. Siz tabii ki merdane ile de açabilirsiniz. Böreğimi peynirli yapıyorum arkadaşlar. Peyniri de hazırladım. İçerisine de birazcık maydanoz doğradım. Maydanoz arzuya bağlı. İsterseniz doğrayın. Yine burada da ince açmaya özen gösterelim arkadaşlar. Oklavamız ile bu şekilde kenarlarına bastıra bastıra ince bir şekilde açalım. Böreğimizin üzeri böyle çıtır çıtır, içi de kat kat oluyor. Çok güzel, çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin. Beş çayına, kahvaltıya gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İçerisinde de istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz veya başka iç harcı da kullanabilirsiniz. Sadece eriyen bir peynir kullanmamanızı tavsiye ederim. Böreğimizi dilimledikten sonra arasından akmaması için eriyen bir peynir harici istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi peyniri ekledikten sonra bu şekilde rulo şeklinde sarıyorum ve kenara alıyorum. Bir diğerini hazırlıyorum arkadaşlar. Yine elimle şöyle üzerinden bastırıyorum. Daha sonra da oklavam ile açıyorum. Bu esnada çok az un ekleyelim arkadaşlar. Fazla un eklememize gerek yok. Zaten kolay bir şekilde açılıyor. Dolaptan çıktığı için fazla un eklemeye gerek görmüyorum. Yine açtıktan sonra iç malzemeyi ekliyorum ve rulo şeklinde sarıyorum.
Hepsini bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben üç parçaya kesiyorum. Bakın bunu da hazırladım gördüğünüz gibi. Hemen diğerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Sayfamda çeşitli börek tariflerim var. İsterseniz oradan e, istediğiniz tarifi takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini hazırladım ve tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika tepsi mayası yapıyorum. Şimdi üzerini açtım, bu şekilde kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Üzerinde de isterseniz çörek otu, susam veya mavi haşhaş kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kestikten sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine bir kaşık e, sıvı yağ ekledim. Yumurta sarısını sürdükten sonra alt üst ayarını açtığım yüz seksen derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Böreği fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. İlk önce şöyle bir kere daha kesiyorum. Ve kestikten sonra bir dilim alıp sizlere göstereceğim. Bakın arkadaşlar, içi kat kat. Altı üstü de güzel bir şekilde pişmiş. Çok lezzetli bir börek oluyor. Mutlaka deneyin derim. Üzeri de çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Şöyle bir de içini açıp gösterdikten sonra veda etmeye geçiyorum arkadaşlar. Kat kat bir börek oldu. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.